Peki magazin turuna bakalım ünlüler neler yapmışlar.
Sizler için derlediğimiz bomba gibi haber turumuz ekranlarınıza geliyor. Murat Dalkılıç'tan çok konuşulacak dans performansı. Geçtiğimiz aylarda kızı Lalin'i kucağına alan Sinem Kobal güzelliğiyle büyüledi. Kerem Bürsin'le ismi aşk iddialarına karışan Hande Erçel bir paylaşım yaptı. Sosyal medya ekrana kilitlendi. Fenerbahçe'ye transfer olan Mesut Özil'in 2014 Türkiye Güzellik Kraliçesi eşi Amine Gülşe paylaşımıyla mest etti. O Ses Türkiye Rap'in fragmanı yayınlandı. Görüntüler herkeste heyecan uyandırdı. Geçen yıl Survivor'da adını duyuran Yunus Emre'nin paylaşımı olay oldu. Ben de şans olsaydı anamdan kız doğar Survivor'a gitmişken Acun Ilıcalı'yı ayartırdım da yok işte. Emre çok tepki çektikten sonra açıklama yaptı. Yunus Emre'nin bu sözleri pes dedirtti. Kısa bir süre önce aşklarını cümle aleme duyuran Nesrin Cavadzade ve Gökhan Alkan çiftinin balkon sevdası. Ebru Şahin'in sevgilisi Cedi Osman kıskançlık krizine girdi. Basketbolcu sevgilisi Şahin'i partneri Akın Akınözü ile yakıştıran herkesi engelledi. Survivor'dan sonra ününe ün katan Barış Murat Yağcı yakında çıkartacağı şarkının bir bölümünü sevenleriyle paylaştı. Bu görüntüler sonrası sosyal medya ikiye bölündü. Sizce nasıl? Karın tadını çıkaran megastar Tarkan'dan birbirinden ilginç yepyeni pozlar. Tarkan Bey yaklaşmayın der gibi. Gamze Özçelik Suriye sınırında yaşayan 50 bin mülteci için kolları sıvadı. Bir aydır işleri için Türkiye'de olan Gülşen Ozan Çolakoğlu çifti oğulları Azur'un okulu açılınca İspanya'ya geri döndü. Gülşen İspanya'ya 20 bavulla gitti. Ata Demirer'in minik dostlarıyla şirin mi şirin, tatlı mı tatlı pozu. Mastika, Bu Fasulye 7,5 gibi şarkıların bestecisi Deli Selim ölümünün 26. yılında anıldı. Deli Selim'in ailesi Ata Demirer'i helallik için beklediklerini söyledi.
Hükümet Kadın filmiyle geçtiğimiz yıllarda büyük beğeni toplayan Sermiyan Midyat, Hükümet Adam filminin yolda olduğunu söyledi. Dünyaca ünlü isim Jennifer Lopez, botoksum var yorumlarına sert çıktı. Şarkıcı hiç botoksun olmadığını söyledi. Sharon Stone sosyal medyasında bir paylaşım yaptı. Herkes değişimine çok şaşırdı. Seçil Gür katıldığı bir programda yaptığı açıklamayla sevgilisi Serdar Ortaç'ın kıskanç biri olduğunu söyledi. Geçtiğimiz günlerde enkaz üstünde verdiği pozla tepki çeken Itır Esen sonunda konuştu. Beklenmekte olan İstanbul depremi için sadece kentsel dönüşümü hızlandırmak ve farkındalık yaratmak adına bu sosyal sorumluluk kampanyasında yer aldım. Manken Ece Gürsel'in ablası Burçe Gürsel, iki çocuğunun babası, evli sevgilisi Rıfat Sarıcaoğlu'yla ilişkisinin devam ettiğini söyledi. Türk müziğinin önemli ismi Safiye Soyman, Kanıma Dokundu şarkısıyla sevenlerinin karşısına çıkıyor.
Peki neyle başlayalım?
Ne istiyorsun?
Bak çok enteresan bir konu var.
Murat Dalkılıç'la başlayabiliriz. <laughs> Dans.
Peki Murat Dalkılıç'ın dansıyla başlayalım.
Ben iyiyim, havam yerinde, dans da ediyorum. Kimse de beni ilgilendirmiyor.
Şey Murat'la şey bayağı bir kötü psikolojisi, eski karısı. Neydi kız?
Merve.
Ay evet.
Bu onlara o evlilik.
Onlar tekrar birlikte olabilir biliyor musun?
Bak şu kafadayken çok iyi anlaşabilirler. <laughs> Merve ile Murat şu anda barışsalar çok iyi anlaşırlar.
Aslında doğru söylüyor. Olabilir bence.
Büyük sıkıntı olur bence.
İkisi de bu kafadalar şu anda.
Aynı kafa. <laughs>
Merve de böyle acayip acayip kahkahalar atıyor. Bence beraber ikisi YouTube programı yapabilirler yani.
Bak gerçekten fenomen olurlar.
Gerçek söylüyorum. Bak şu anda bu haldeler.
Hani akıl durumlarını bilemem ama gerçekten <laughs> fenomen olurlar.
Ya bence sağlıklı değil Merve'nin aşk yaşama tarzı ya.
Ha evet. Yani aynı fikirde mi?
Bence
Tabii ki üzülüyoruz. Aslında burada ironi yapıyoruz ama Murat sağlıklı.
şey yapıyorsunuz, lafife ediyorsunuz, evet.
Murat diyor ki hani yıkılmadım, ayaktayım, iyiyim. Galiba bir de şarkı çıkarttı.
Çok da güzel bir şarkı çıkartmış, evet.
Güzel bir şarkı çıkarttı. Hatta hepimiz aynı fikirdeydik.
Yolu açık olsun ama dans etmese keşke, değil mi? Bir de o paralı olduğu için şimdi ismini söylemeyeceğim. Şu platform gerçekten çok saçma sapan ya.
Öyle mi? Bir platform mu orası?
Ya çok evet, dans ediyor ya orada, evet.
Ha şey için diyorsun. Teli olan. Ay <laughs> yani.
Ya o kadar saçma şeyler oluyor ki ve dünyanın parasını kazanıyorlar, inanamazsın ya.
O zaman boş ver ya.
Ha sen derdin onda.
Alan memnun, satan <laughs> memnun.
<laughs> Derdi ondan.
Hayır, yaptıkları şeyi anlarım. Oradan para kazanmayı anlarım. Ama ne yani?
Nasıl para kazanılıyor oradan mesela?
Açıp orada da yine canlı yayın açarak para kazanıyorlar.
Telif hakkı yine galiba.
Ha, yayını açıyorsun.
Ama telif.
İstediğin parayı istiyorsun karşı taraftan, öyle mi?
Yayın açıyorsun yok.
Sanırım bir hediye sistemi var orada da. Öyle yapılıyor. Daha önce de onu eleştirmiştik ya.
Ha bize gelmişti öyle bir teklif.
Ama hayır bunu artık
Kabul etmemiştik.
Ama
herkes yapıyor. Ünlülerin de var.
Ha.
Hediye istemesen bile canlı açtığında tabii tik olan.
bu tik olan değil mi? Tik olan. Ama burada herkes ya dans ya şarkı söylüyor. Nasıl para? Bence oradaki yayınlanan belli bir şeyden sonra telif mi?
Canlı yayın açma var şimdi. Belirli bir takipçi sayısından sonra baya baya teliften para kazanıyorsun ya.
Çünkü herkes ya dans ediyor ya şarkı söylüyor.
Ve fake'lerimiz var. Sen bu hesap senin yok mesela değil mi? Senin de yok.
Yok.
Bizim hiçbirimizin burada hesabı yok.
Bizim böyle bir vaktimiz yok ki. Vaktimiz olsa oraya da
Yok vallahi.
Yok benim de yok ama mesela benim bir sürü fake hesap açmışlar adıma.
girelim de yani vakit yok.
Bilmiyorum yani. Paraları indiriyorsanız bulurum.
Ha öyle mi? Senin adına da alabiliyorlar mı öyle bir şey?
Evet işte yapabiliyorlar.
Tabii.
Enteresan. Peki devam edelim. Ya Yunus Emre. Yunus Emre geçtiğimiz yılın Survivor'ın agresif yarışmacılarından bir tanesi. Öyle bir açıklama yapmış ki Survivor'a gidip kadın olmak vardı. Acun Ilıcalı'yla diyor. Allah Allah ayartırdım diyor gitmişken diyor Acun.
Yani orada <laughs>
Ne diyor, ne diyor?
Cümle bak cümle aynen şöyle.
Ne demek o?
Bende şans olsaydı anamdan kız doğar.
dinle. Feci.
Survivor'a gitmişken de Acun Ilıcalı'yı ayartırdım.
E tabii çocuk baktı ki Şeyma gitti kutu açtı ayarttı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ben de dedi bari bak adamlar çünkü insanlar ne kadar güzel bir hayat yansıyor biliyor musun? Yani Şeyma'dan ötürü o kadar bir şanslı bir hayat, uçaklar, onlar bunlar, kadın fenomen aldı.
Aynen.
Adam da diyor ki bak ona bile razı ha. Keşke kadın olsaydım diyor. Acun'u ayarsaydım.
Ne kadar nankörce bir açıklama.
Bir şey diyeyim mi? Ama bir tek onu bir tek o düşünmüyor.
Ama bütün insan düşünüyor <laughs> böyle, bütün insanlar.
Halk olarak düşünüyor. Burada Acun'un bir suçu yok ama tabii yansıyan hayat Şeyma'dan, ne bileyim son sevgilisi Çağla'dan ya da başkasından yansıyan hayatlar o kadar güzel, o kadar refah.
Herkes evet evet.
Aman iki kutu açtım, milyonlara kondum, tazminatlarımı da alıyorum, mis gibi hayatımı yaşıyorum.
Tabii öyle düşünüyor artık.
Şimdi
Yani hiç kimse bunun kötü bir şey olduğunu görmüyor ki.
Ben ekmek yediği kaba pisleyen zihniyeti hiç sevmiyorum. Hayatım boyunca da yapmayacağım bir şey. Bu çocuğu yedeklerden aldı Acun Ilıcalı. Ve bu çocuğun ne kadar agresifliğini tolere etti. Ne kadar onu sakinleştirmeye çalıştı. İş bitti, öküz öldü.
ama
Ortaklık bittikten sonra.
Ha iş bitince mi söylüyor bunu?
tabii ama agresif olduğu belli.
Neden peki söylüyor böyle bir şey? Neden? Kötülük olsun diye mi söylüyor?
Hiç.
Muhtemelen tabii.
Tabii yani bu şimdi bu söylenecek laf mı yani?
Yani iyilik olsun diye değil tabii.
Bir kere Survivor'a gitmiş bütün kadın yarışmacıları zan altında bırakan bir açıklama. Burada ben aklıma gerçekten Şeyma gelmedi. Dedim ki acaba dedim bu yarışmalardan bir tanesinde Survivor'da o kadınlardan biri mi bunu yaptı onun yarışmasında?
Bir dakika, kadınlardan birisi birinci oldu mu? Hiç Survivor'da bu arada.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Bu arada oldu mu?
Yok.
Tabii bu oldu, Merve oldu ama burada değil.
Oldu.
Bu yıl olmadı.
Ha, yani bir tane oldu değil mi aslında?
Aha, aha.
Genelde hep erkek oldu.
Yani Cemal Can oldu mesela bunun
Hani
Bir daha söyle
olduğu yıl.
boş yere.
bakayım tam ne söylemiş çocuk?
Şimdiki bende şans olsa anamdan kız doğar ve Survivor'a da gitmişken Acun Ilıcalı'yı ayartırdım.
Acun'u da ayartırım. <laughs> Ya aslında yani burada gülebiliriz.
<laughs> Aslında çok şans olsa yani çok kötü, Acun'u kötülememiş bence burada.
Ya Acun'u kötülememiş zaten.
Ben de şans olsa demiş.
Acun'u kötülese de önemsiz ama ben orada yani günlerce haftalarca para kazandım. Dün verdik ne kadar para kazandıklarını.
Evet.
Yani haftalarca para kazandığı yerden menfaatler uyuşmayınca o oradan çıkıp aynı şeyi Merve Büyüksaraç da yaptı. O kadar da aç değildik dedi.
O kadar değil, yemek yiyorduk dedi. Ama adadayken açlıktan ölüyoruz diye bir sürü konuşan bir kız yani.
Ha, onu hep yapıyorlar ama ya.
Ya bu ikiyüzlülük ben hiçbir çalışma ortamında sevmiyorum.
Evet, o hiç etik bir şey değil bence. Yani yarışmanın oradaki şeylerini veyahut da çalışma ortamını ne olursa olsun.
İşte bazen ama aynen bir de bazen hani fair play olmadığını düşünürsün ya, hakkının yendiğini bazen isyan edersin işte.
Şu
Ya olabiliyor sonuçta.
Hakkın gerçekten yeniyorsa tabii ki isyan etme hakkın var ve
Evet yani işte.
tabii ki ama
konuşursun da, ben de konuşurum ama hakkın yenmiyorsa burası bir yarışma.
Evet.
İyiysen kazanıyorsun, kötüysen gidiyorsun, öyle mi?
tabii ki öyle.
Anladığım kadarıyla. Açık seyretmiyorum çünkü ama bir şekilde burada ya buradaki sözü kendisine gibi geldi bana, Acun'a gibi gelmedi. Ya bende şans yok demiş yani.
Bir de zaten orada diyor ki espri yaptım diyor ama biraz bir kaba bir çocuğa benziyor.
Son derece.
Patavatsız belki.
Konuşmasından o biraz kaba gibi geldi. Ben daha hani sarışın bilmem ne değil, ben daha sempatik bir şey zannettim.
Biz de birçok kişiyle çalışıyoruz. Çalışma ya seninle benim başıma geldi daha yeni, sen ikimizin başına geldi. Yani buradan gittikten sonra minicik bir mesai olmasına rağmen buradan gittikten sonra buradayken her şey çok yolunda. Sonra gidince buraya yani bu hiç güzel değil yani.
Tabii ki olmaz. Yok, bu etik değil.
Yapımcıya, çalışma arkadaşlarına zaten topu topu ne kadar çalışmışız, kalp
Yani.
Aa, ben buradan gidersem yapımcıya giydiririm buradan
kırmamışız, ne kadar tolere etmişiz.
Yani
gidersem.
Aa.
<laughs>
Giydiririm. O Bilal'den çok çektim ben de. <laughs>
şöyle insanların tabii insanlara sorumlulukları var.
<laughs> Sana yakışırmış.
Hepimizin başına ne gelirse, bana bir haksızlık yapıldığını düşündüğüm zaman ben mutlaka sevenlerimle paylaşırım bunu. Çünkü ne olduğunu merak ederler. Bu başka bir şey.
<laughs> Tabii ki.
Ama etik olmayan şey burada hani kol kırılır yerin içinde kalır olan diğer detayları, buranın o gizli kutusu içerisinde kalması gerekenleri, o iş terbiyesizliği, iş ahlaksızlığı olur.
Ya, o etik değil.
O olmaz. Ama şimdi başımıza bir sürü şey geliyor. Veya bir yerden ayrılıyoruz mesela. Ben atıyorum Star TV'deyken reyting rekorları kırıyordum ama ayrıldık. Ama sebebi reytinglerimiz kötü olduğu için değildi. Ne dediler? Aa işte oradan kovuldular, buradan kovuldular dediler. Hayır dedim. Bu sebebi bu değil. Artık magazin programı yapmak istemiyor bu kanal. O yüzden dedim. Şimdi bunu söylediğim zaman hiç oraya ihanet etmiş
Burada bir kötülük yok. Evet. Yok
Asla bir kötülük yok.
olmam.
Sen portatifi
burada ama burada tabii.
Ama nedenini söylemek zorunda da
anlatmışsın yani.
Tabii tabii.
Prototip var.
kalırsın yani, gayet normal bir şekilde profesyonel hayat.
Onda bir şey yok.
Bugün buradasın, yarın başka bir yerde çalışırsın.
Evet.
Ama dediğin gibi arkadaşlarınla alakalı
Tabii.
Kızları da zan altında bırak.
konuşmak doğru değil.
Hoş değil.
Evet.
Peki şimdi güzel bir aşk görüntüsü gösterelim. Nesrin Cevatzade balkonda değil mi?
Ay harika.
Şehrin göbeğinde Gökhan'la yeni
Bir şeyse bu bizim
Bu çekim ama herhalde.
aşıklar.
yakışıklı iş adamımız. Galiba sen de bir çekim yapacaktın. Yakışıklı iş adamımız Serdar Bilgili'nin oteli zannedersem bu.
Ha, orası oranın oteli değilmiş artık.
Hakaretler değil mi?
Akaretler.
Heh.
Ha, Akaretler'deki mi?
Ha,
Tamam.
Hı.
akaretlerde. Hani sordun ya Bir çekim için, bir şey için.
Ben Boğaz'dakinde yapayım diye aradım Serdar'ı da Serdar orayı kuzenine devretmiş artık.
Ha öyle mi? Öyle mi?
Ha.
Doğrudur.
Evet burada.
Ondan sonra orada zannedersem bu bir şey amaçlı yapılıyor. Galiba Dünya Sarılma Günü gibi bir şey var.
Peki bir şey daha soracağım. Sen biraz izliyorsun. Her ikisi de yasak elma oyuncusu mu?
Tabii flört, sevgililer.
Peki sevgililer mi orada da? Tamam oradan da olabilir.
Ha. Çünkü yan balkondan
Sevgililer bu arada.
Belki oradan da bir.
başkası çektiğine göre yan
Evet.
Tabii.
balkondan. <laughs> Bu bir hani
Eğer ki ben öyle bir yerde okudum çünkü galiba Dünya Sarılma Günü ona, değil mi Ege?
Sarılma günü müymüş?
ha, olabilir.
Bak o da öyle diyor. O yüzden de
Koronavirüs olmasa
Bir de
evet
sarılırdık.
Sevgililer Günü'nün aylık dergi çekimleri şimdiden oluyor.
olabilir.
Ha evet.
Öyle bir konsept de olabilir.
Belki de olabilir.
Yani sevgilerimizi iletelim.
Çok güzel bir görüntü ama. Yani kış demek sarılarak ısınmak demekse budur yani.
Ya
Çünkü bana Esra Russo var. Bütün o koordinasyona ve her şeye bakıyor. Onunla konuşmuştuk. O söyledi. Dünya Sarılma Günü ve bizi tercih edip burada keyifli bir aşk teması uygulandı.
Çok yakışıyorlar.
yani Gökhan çok düzgün bir çocuk.
Aynen.
Oyuncu olarak da çok iyi bir oyuncu. Bana göre kişilik olarak da çok iyi bir yüz.
Ekrana çok çok yakışıyor Seren.
Ya yok yok acayip de düzgün bir çocuk.
Ha bilmiyorum.
Yani ben tanıştım.
Nesrin çok fettan gelmiyor mu size? Çok beğeniliyor kadın erkekler.
Nesrin de çok Avrupa'yı ve çok iyi giyinen bir kız.
Evet.
Ben giyim tarzına bayılıyorum onun gerçekten.
Erkekler çok seksapilitesini yüksek.
Çok beğeniyorum. Bir tane de şarkısı var, onu çok dinliyorum.
Şarkı mı?
Tabii tabii. Bir şarkısı var.
Nesrin'in ha?
Şarkı mı söyledi?
Tabii tabii bir tane şarkısı var. Çok güzel bir şarkı.
Ya Türkçe mi yabancı mı?
Türkçe bir filmde evet.
Bir rüya gördün mü?
Ben o şarkıya taktım. Bu sene kayak kayarken falan devamlı o kulağımdaydı yani. Çok da güzel söylemiş.
Öyle mi?
Bir rüya gördüm.
Çok güzel bir şarkısı var. Evet evet onun. O bir filmin
Enteresan bir şeyi var. Böyle enteresan bir gustosu var.
Aşk Tesadüfleri Sever'in ikinci versiyonu yapıldı.
Böyle çok tat.
Orada galiba film müziği o şarkı.
Ha.
Ama o söylemiş ve çok güzel söylemiş.
O mu ha?
Şarkı da çok güzel.
Tebrik ediyoruz. Ne güzel aşk, aşk güzel şey.
Şimdi minik şu müsaade ederseniz şu konu. Deli Selim kaç yıl önce dedin vefat etmişti Ata Demirer'le ilgili konuda?
Ay birden <laughs> delisi, ay ben, hayır o kim bilmem ne diyecek.
20... Hayır hayır öyle yazmışlar da. Allah rahmet eylesin.
Ay, 26 yıl önce ya.
Hani o bu fasulye 2,5 lira şarkısı.
Çocuklar tabii ki Allah rahmet eylesin ama bunu Ata Demirer'den artık gelsin de hani helallik versin.
Evet. Helallik versin alsın gibi bir şey.
26 yıl önce ölmüş bestecisi Ata Demirer'de bir fasulye var ya şarkı.
Evet, evet,
Onu son
Mastika
evet.
zamanlarda okumuştu. Yani 5 yıl 7 yıl
Söylemişti, evet.
filmlerinde.
önce.
Ne istiyorlar?
Helallik istiyorlar.
Helallik istiyorlar ata, helallik almasını istiyorlar atanın.
26 yıl
Mezarı başında.
Ne demek istiyorlar ben anlayamadım. <laughs> Yani oraya
Nasıl?
anlaşılacak bir durum yok.
mezarlığın başına mı gideceklermiş?
Evet,
Tabii.
Kim istiyormuş ondan?
26 yıl önce yakınları herhalde.
Onlar Ata Demir'i seviyorlar herhalde. Yani hep beraber bir gezmek olsun diye öyle bir şey istiyorlar herhalde.
<laughs> Yani
Ya atanın şu şekilde baktığına eminim konuya.
<laughs> Hayır ben anlamadım.
ya tabii ama ya, ama herhalde ya çocuklar bazen hani ünlüleri ne duruma düşürecek.
Ekrandaki gibi baktığına eminim değil mi? Ya ata çok komiksin ya suratı. <laughs>
<laughs>
Ama şimdi saf bazı insanlar olsa burada Atay'ı tümüyle suçlayacaklar biliyor musun? O 26 yılı
Neredeyse değil mi?
Yok hiç kimse artık, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
unutup 26 yıl önce vefat etmiş.
Bu galyanlara kimse gelmiyor artık ya.
Aa,
26 ya.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Peki Allah rahmet eylesin.
26.
Burak Özçivit'le Fahriye Evcen.
O zaman herkes yani bir repertuar okuyorsun, düşünebiliyor musun?
Yani herkesin <laughs> tabii.
Sahnede falan. Bütün eskilere gidelim o zaman. Öyle bir saçma sapan bir şey yok.
Tabii. Yani gerçekten.
Ruhu şad olsun <laughs> hepsinin de yani.
Ama yani mekanı cennet olsun.
Tabii, tabii ki.
Aileye de sabır dileyelim ama yani gerçekten biraz enteresan olmuş.
Tabii ki.
Peki Fahriye ve Burak'ın yakışıklı oğlunun son halini gösterelim mi?
Ya orada çok güzel değil mi?
Karan'ın son hali. Allah'ım.
Burada değil de o başka bir yerde gör.
Allah'ım çok tatlı.
Çok güzel.
Çok tatlı.
Adam ya hiç çocuk gibi değil. Sanki büyümüş de yakışıklı bir genç çocuk gibi.
Evet, çok güzel. Allah.
Maşallah şansın.
Allah uzun ömür versin.
Çok Allah şansını evet güzel
Şu
Evet.
yapsın.
sağdaki, şu beyaz tulumlu fotoğrafına ölüyorum ona yani.
Ay ya evet. O da çıtayı o kadar yükseltti ki o resim. Sonra arada beğenmiyoruz ya bazı.
Sonraki resimlerde hep onu aradık değil mi?
Evet hep onu aradık. O kadar
Ama büyüyünce çok
Evet, evet.
ya.
yakışıklı olacak, bu felaket olacak.
Evet yani zaten o kadar anne baba hamuru güzel ki çocuğun yakışıklı olmama şansı yok.
Çok can yakacak.
Allah tabii ki bahtını güzel yapsın, doğru söylüyorsun.
Evet amin.
Döner sever misiniz?
Severim. Çok severim.
Severim ben de çok. Ama yani her yerde de yenmez.
Neye? Ne oldu? Ay dönerle ilgili.
Ne yapalım?
Ay yemek mi ısmarlayacaksın? Bir mahsur yok, hemen yiyebiliriz yani.
Bir düşünelim bakalım, döner sever misiniz?
<laughs>
Bir daha düşünün buyurun.
Seren inanamadım.
Felaket.
Bak Allah alıyor geri atıyor.
Bunlar gerçek mi diyor.
Hayır şöyle gerçek mahsus mu yapıyorlar?
Haklısın, hayır.
Hani bir bazen çekiyorlar ya böyle video koymak için.
<laughs> İşte yine o tik için çekilen herhalde bir şey.
Ya işte gittikçe saçma sapan bir hale geldi orası.
Evet.
Şimdi bu arkadaşlar hakkında soruşturma başlatıldı bu arada.
<laughs>
İnsan sağlığıyla alakalı. Çünkü pandemi sürecindeyiz. Dünya pandemideyken ağızda tükürük saça saça maskeler çenenin altında.
Keşke ne yapsalar biliyor musun?
Türkiye'de alıp atıp falan.
O tiki çekseler. Ondan sonra tamam okey. Ondan sonra da ya köpeklere böyle hayvan dostlarımıza verseler.
O kadar eti köpeklere nasıl verirler?
Bu kadar etle çekmese mesela
Bunlar
Ay o zaman
zaten.
belki kendi evlerin mutfağında diyeceğim ama olmaz öyle şey herhalde.
yok aşkım, böyle bir şey olması mümkün mü?
Ha bunlar deli o zaman yani.
Aynen zaten yapışacak.
Ama bu zaman zaman yaşamadık mı bunu pandemide? Süt banyosunu hatırla.
Fırıncı, fırıncı
Fırıncı.
İnanılmaz.
neler?
Süt banyosu ayağıyla bir göster.
<laughs>
Salça, bir tanesi salça ayağı göster.
Bir tanesi domatesleri ayağınla eziyordu mis gibi.
Göster konuşma.
Evet onunla senle ikimiz mi program yapıp beni mahvetmiştin dedim artık sus ne olur kusacağım dedim.
<laughs> Bak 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 bizim sütlerin içerisinde <laughs> bir de lıkır lıkır içiyor.
Biliyorsun bu buranın
Aha.
Bak bak.
Allah.
Bu ne yapıyor bu domatesleri?
Bunu nasıl uzattı bu konuyu bak ben az kalsın kusuyordum yani öyle bir
Bir de öyle.
Ben yoktum. Bu
ay
Bak bak
da turşu.
hayır.
Bunda da var mısın?
ayaklarında mis. O turşunun ekşi ekşi kokar ya oradan. <laughs>
Ben ay Seren ya.
Ay ağzım ya ağzım
Yemin ederim o böyle lahana turşu. <laughs> Ekşi ekşi ayak kokusu gelecek bundan sonra.
Bir şey diyeceğim. Şuraya kadar bir de bileğe kadar çekip oradaki ayağımın kılları tüyleriyle.
ben <laughs> ya
<laughs> Öleceğim şimdi.
Nasıl?
Ben yokken sizde en çok
Beni böyle bıraktı.
Ay.
izlediğim neydi biliyor musun? Bir tanesi kahvaltıyı gösteriyor.
Ne?
Evet.
Sosyal medyada buna bile laf söylüyor.
Ay, <laughs> kimdi o?
<laughs>
Aynen.
Patates var, domates var.
Ne küfür ediyor bir şeyler.
Ay muhteşem, çok komikti.
Aynen.
O domatesleri ayaklarının parmaklarının arasına giriyor.
En çok komik.
Böyle vıcık yapıyor, buradan çıkıyor.
Ay ne olur Seren ya.
Peki.
<laughs> Böyle böyle.
Yani artık
Hele
Ay.
gerçekten bir şeyler alırken.
taraklı bir ayaksa taraklı daha da çok.
Ben o kahveyi de içemeyeceğim. Şu anda ben ağzım zehir gibi oldu.
Bir şey söyleyeyim Bircan.
<laughs>
Bircan. Hiç kağıda bakıyormuş gibi yapma. Adam ayakları diyorum taraklıysa aralarından daha çok mıcık mıcık girme.
Ay aralardan.
<laughs>
Bir okuyalım evet ya.
Ağzım zehir oldu.
Evet bu arada o oradaki videoların <laughs> rezaleti. Bu adamlara ayrı ağır bir ceza, işletmeye de ayrı ağır bir ceza vereceksiniz ki işletme sahibi her türlü işletmesini, her kişi yani böyle başıboş kişilere <laughs> bırakmasın diyor.
<laughs> Yine işletme. Ah işletme. Sağ.
Tepki topluyor tabii ki bu durum.
Yani çok affedersin de bu iki mesela inek gibi bir şey söyleyebiliyor muyuz?
İnek mi demek istiyorsun?
Ha yani bu adamların yaptığı şeyden yani nasıl bu adam da
İnek mi demek istiyorsun peki inek de?
Ben bu adamları başta ne zannettim biliyor musun?
ne?
Hani böyle bunlara kafa koyuyorlar ya insan.
Komedyen mi? <laughs> Koca kafalar gibi falan şeyler.
Ondan sonra ya koca kafalara benzemiyor mu bunlar?
Ha, tipleme sandın.
Onu sanki tipleme sandım ben.
Evet.
Ya bu kadar baksana hani kafa konuluyordu.
Bak burada normal hali. Biz böyle tabii
Ah yavrum şuna bak.
tabii. Bu arada Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı, onu da söyleyelim.
Evet.
İşletme hakkında da ceza işlemler yapılacak.
Ay vallahi.
Şimdi diyecek ki ne yapalım diyecek, bizim elimizde eldivenler var diyecek.
Paket servisler bu halde.
Paket servisler evet. O, her yerden yemeyeceksin.
Ay.
Bildiğin yerden yiyeceksin. Burası meğerse en bilindik yermiş.
Belki de aynen. Belki de öyle.
Ama bence bakın herkes zan altında kalıyor ya, ben bunu hiç, hiç sevmem.
İki tane. Evet ya.
Bence bu mekanların isimleri ifşa edilmeli ya. Bu markaların isimleri.
Ama adamcağızın ne suçu var? Şimdi burada şeyin ay yani.
Ama adam ne yapayım ayaklarını geçirmiş domateslere, ben de salçalı akşam makarna yapacağım.
Bak düşünsene mesela sen diyebilirsin mesela sen mesela bir krem çıkartıyorsun.
<laughs> Benim kabahatim ne yani? Evet. Evet.
Düşünsene bir tane adam orada o kremlerle ne bileyim yerleri sürüyor, ağzına sürüyor.
Evet.
Senin burada ne suçun olabilir ya?
Bütün kremleri toplatırım.
Hayır işte o adamcağız da yapıyordur muhtemelen.
Ve satamam. Bir daha üretime geçerim. E tamam, o da yapacak yani yapacak.
Ama işte orada ne oluyor? Sana ceza geliyor senin fabrikana.
Gelecek ama ne yapalım? O zaman çünkü bunların da bir kontrolü olması lazım.
Allah'ım yani
Bunların da başında bunu kontrol eden birisi lazım o zaman. Laf mı yani?
ay bu iki tane deliği yani ne bileyim.
Jennifer Lopez'de botoks yokmuş öyle mi?
Öyle demiş kendisi.
Sen mesela görsen botokslu olup olmadığını anlarsın bir insanın değil mi?
Anlarım.
Evet yani alnını bir karış kaldır dersin.
Yani şu son halini bilmiyorum.
İşte şöyle bir kıs gözlerini dersin falan anlaşılır. Ben de asla demiş yok. Bozulmuş bir de.
Belki yoktur. Çünkü
Olmayabilir.
Ha.
ırk olarak daha dirençli bir yapıya sahipler biliyorsun cilt olarak.
Şöyle bir de bu kadın anormal spor yapıyor.
Mimikle şan dersi devamlı yüzünü de çok oynatan falan, nasıl sana söyleyeyim yani yüz egzersizi
Yüz egzersizi.
Bir de artı dünyanın en iyi kremlerini kullanıyor.
her türlü şey yapan bir kadın.
Dünyanın en iyi nemlendiricilerini kullanıyor.
Yani krem kullansa da belki bir de inan ki yapı meselesi. Yani ben
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
mesela kendi anneme de
Irsi.
Irsi.
bakıyorum bazen yani cilt yapısı, bazısının cildi 70 yaşına da gelse çok iyi oluyor.
Aynen.
Bazısı 30 yaşına ama bu Jennifer Lopez'in evet estetiği pek yok sanıyorum.
Evet.
Siz Sharon Stone'un son halini gördünüz mü?
Evet evet, onu da verelim mi? Sharon Stone bir paylaşım yaptı ya.
Dün ben gönderdim. Çok üzüldüm ya.
Sharon Stone ya.
Ha çünkü ben iyi değil diye hatırlıyorum. Cildi çok... Ha.
Bırakmış kendini biliyor musun? Devamlı konuşuyor. Baksana bu haline bak.
Evet, bu halde.
Sharon Stone'a bak.
Ki bir zamanların Sharon Stone ismi gerçekten
Ya. Erkeklerin hayalleri.
herkesin nefesini kesen sarışın güzeli.
Ha.
Son hali biraz şaşırttı tabii insanları.
Yani zaman tabii ki yani herkes yaşlanacak, herkes yaş alıyor.
Herkese eşit davranmıyor.
Ama ben mesela Sharon Stone'un yerinde olmuş olsam bunu geciktirmeye çalışırdım. Çünkü star ve çok önemli bir star yani kadın. Ortalığı kasıp kavurdu yani.
Çok.
Buna üzüldüm. Ya bak bunların da mesela hayat koçları, onlarda öyle bir şey yok belki ama şey kısalıyor.
Ha belki kendi mutludur ama... Ha.
Film aktristi oldukları için.
Tabii.
Mesleki
Tabii. Kariyer bitiyor.
Artık başka bir
Sadece
kariyerleri kısalıyor.
rolle.
yaşlı bir rol alabiliyorsun. O da tabii ikinci, üçüncü roller oluyor.
Artık evet, anne, anneanne.
Aynen öyle. Doğru.
Yani o yüzden de bana göre mesela Kadir İnanır. Ya çok takdir ediyorum Kadir İnanır. Hep Kadir İnanır, aynı Kadir İnanır yani. Ben hani Göcek'te gördüm.
Hep başrol oldu.
Adam hayır yani adam tipine de çok kendine saygıyla ilgili bu.
Bir de hep aynı değil mi? 40 yıldır aynı ya.
Hep öyle. O kaş kolunu takıyor.
Peki.
Hep aynı.
Aynı yakışıklılıkta adam, evet.
Sakin sakin gidiyor. Peki şimdi reklama gideceğiz ama enteresan bir haber var dönüşte. Özcan Deniz eşine şiddet mi uyguladı?
Aha, aha adamın çıktı.
Gerçekten yüzünde sigara söndürürüm diyecek kadar tehdide gittimiş reklamlardan sonra.
Ha. Ya. Ben ne dedim? Reklamlardan sonra ben ne dedim sana?
Evet, sen öyle bir şey söyledin ki.